Evet arkadaşlar, Atik Otomasyon'a hoş geldiniz. Kurban Bayramımıza sayılı günler kaldı. Rabbim Kurban Bayramımızda yapacağınız hayırları, duaları şimdiden kabul eylesin.
Ottoman Beats dot com.
Kurban Bayramımız mübarek olsun. Yeni gelen takım tezgahlarımızın tanıtımını yapmak için burada bulunmaktayız. Öncelikle iki numara Tayvan malı First marka kalıpçı fremizden başlayacağız. Tezgahımızda dijital mevcuttur. X ve Z eksenlerinde otomatik rapidli motorumuz mevcuttur. Tezgahımızın kamalarında, tablasında herhangi bir boşluk, sıkıntı yoktur. Su tertibatı, su motoru mevcuttur. İkinci olarak torna tezgahımız beş yüz çap bir buçuk metre Boji tezgahımız. Tezgahımız otomatik rapidlidir. Kızak durumumuz düzgün. Ayna dört ayaklıdır. Fener milimiz seksen beş.
Ottoman Beats dot com.
Şanzımanda ve arabasında herhangi bir problem yoktur. Su tertibatımız mevcuttur. Aydınlatmamız da ekstra olarak vardır, çalışmaktadır. Problem yok. Üçüncü olan bu son tezgahımızda üç numaradır. Diğer tezgaha göre biraz daha büyüktür. Tezgahımızda aynı şekilde X ve Z eksenlerinde otomatik rapid mevcuttur. Tezgah kafadaki otomatiklerimizde çalışmaktadır. Su tertibatımız, su motorumuz mevcuttur. Kamalarda, kızaklarda herhangi bir boşluk yoktur. Alana şimdiden hayırlı olsun. Diğer tezgahlarımız için de iyi seyirler dileriz.
Ottoman Beats dot com.